Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Ee, aynı zamanda sizlere bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Onunla ilgili yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, kanalın ismini kendi şahsi ismimle değiştirmek istiyorum. Çünkü farklı bir takım konulardan da bahsetmek istiyorum. Sadece kripto ile ilgili değil, e, hem borsa hem ekonomi alanında pek çok tecrübem ve eğitimim var. E, bunlarla ilgili de sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Eğer bu konuda sizlerin de bir isteği varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, şimdi dilerseniz kripto tarafına geçelim. Bir tane haberimiz var önemli. Onunla e, birlikte okuyacağız. Ama öncesinde bir teknik duruma bakalım. E, kapanış geldi arkadaşlar burada yirmi dokuz sekiz yüzlerde fakat hacimli bir kırılım olmadı. E, fakat yine de şu anda teknik olarak biz E M A'ların altında kaldığımız için piyasada düşüş beklememiz özellikle yirmi dokuz binlere kadar, yirmi sekiz altı yüzlere kadar piyasadan bir düşüş beklemekte haklı durumdayız şu anda. Ee, burada hareketli ortalamanın altına bir hacim kaybı söz konusu oldu. Geçtiğimiz günlerde çok yine güzel bir şey yakaladık. Ee, yakaladığımız şey neydi? Amerika piyasalarında bilançolar açıklanacaktı. O beklenen, büyük beklenen e, Nasdaq düzeltmesi, A B D borsalarındaki düzeltme e, bu teknoloji şirketlerinin bilançolarının kötü performans göstermesiyle geleceğini düşündük. E, nitekim Netflix ve Tesla ile açılış gerçekleşti. E, buradan kötü bilançolar gelince, teknoloji anlamında söylüyorum, büyük şirket, e, yoksa daha önceden açıklanan şirketler de var. E, piyasalarda bir düzeltme havasına girdi Nasdaq. Burada görüyorsunuz düzeltmeyi. Yine bu da hareketli ortama E M A ellinin tabi Bollinger altına çoktan kırmıştı. E M A ellinin de altına kırdı ve on beş iki yüze doğru bir düzeltme bekliyorum ben. E, bu tabii ki Bitcoin'de de etkili oldu ve Bitcoin'de otuz bin iki yüzlerden e, yirmi dokuz bin beş yüzlere kadar mum attı. Şu anda yirmi dokuz bin sekiz yüz civarlarında geziniyor. Piyasada negatif bir hava olduğunu söylemekte fayda var. Ee, bunun dışında önümüzdeki hafta biraz tuhaf geçecek. Çünkü biliyorsunuz Fed haftası önümüzdeki hafta. Ee, ben genellikle Fed haftalarında e, trade, yani kısa vadede al sat yap, şuradan al şuradan sat tarzı e, hareketleri önermiyorum. Çünkü çok volatil ve anlamsız oluyor piyasa. Öncesinde de garip fiyatlıyor kendini. E, Fed sonrasında da garip fiyatlıyor. Her ne kadar biliniyor olsa da e, majör bir trend değişimi beklemiyorum arkadaşlar Fed sonrasında. E, yani o, o gün hareketlilikler olur, yukarı aşağı volatilleşir piyasa ama genel bir tabloyu değiştirmez. Düşüş eğilimde ilerliyorsak, e, haftaya böyle devam edeceksek önümüzdeki hafta e, Fed tarafından da bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum ben. E, trendi tersine döndüreceğini düşünmüyorum. E, bunlar dışında dediğim gibi volatil olacak, birazcık e, dikkat etmekte fayda var. Altcoin'lere değineceğim bugün bol bol. E, ama öncelikle şu haberimizi bir okuyalım. Bir de son bir E, bu hacimle ilgili bilgiyi vereyim. on bir milyar dolarlarda şu an Bitcoin hacmi. Kısa vadeci özellikle kripto trade eden arkadaşlar için tablo çok güzel değil arkadaşlar. Hem e, Bitcoin'e son zamanlarda talebin azalması, e, Bitcoin'in volatilleşmemesi, yani sürekli sürekli bir yataylık e, halinde olması, hem de yaz aylarında olduğumuzda üstüne eklenince bunun bir de rally Amerika tarafına gelip kriptoya gelmeyince e, pek çok trader oraya kaydı. E, bu sebeple piyasada şu anda bir Bitcoin'e karşı isteksiz, isteksizlik mevcut. E, geçelim haberimize. Şimdi arkadaşlar A B D tarafında e, yeni bir e, yasa tasarısı ile ilgili bir fikir sunulmuş Cumhuriyetçiler tarafından. E, dijital varlıklarda e, yasalara blockchain ve dijital varlık kavramlarının eklenmesi. Çünkü biliyorsunuz büyük bir tartışma var sürekli. Şimdi Bitcoin'i veya altcoin'leri, kriptoyu nasıl tanımlayacaklar? Menkul kıymet bir gün e, birisi Amerika tarafında işte S E C bazılarını menkul kıymet tanımladı. Geçtiğimiz günlerde Ripple davasında menkul kıymet olmadı. E, bu sebeple sürekli bir tanımlama sorunu yaşanıyor aslında şu anda. E, genellikle bunlar olur arkadaşlar. İnternet başlarında da hani internetin yaygınlaştığı iki binli yılların başlarında da benzer şeyler vardı. Teknoloji hızla ilerliyor. Devletler, regülasyonlar, e, yasalar arkadan geliyor arkadaşlar. Nitekim şu anda böyle bir boşluk var piyasalarda. E, net olarak tanımlanmadı. Vergileri e, karışık, tanımlanmıyor pek çok ülkede hala. E, bu sebeple blockchain ve dijital varlık olarak ekstra biz bunları tanımlayalım. Onlara göre onlar için yeni yasalar uygulayalım diye bir öneri sunmuşlar. Bence nitekim e, fena da bir fikir değil. Güzel bir fikir. Ama bu nereye çekilir? Şimdi bunu alıp e, menkul kıymetle benzer bir e, yasa grubunun içerisine sokarlarsa tanımlamak yetersiz kalacaktır. Ama kendi dinamiklerini, Bitcoin'i, kriptoyu anlayan bir takım insanlar, bir takım kurul tarafından güzel bir şekilde yasalar hazırlanır ve onaylanırsa e, bence kripto sektörünün önünü açacak. Özellikle e, büyük balinaları, gerçekten büyük balinaları, Wall Street'te trade yapan e, balinaları, bunlar dışında ciddi fonları, on trilyon dolar, e, on beş trilyon dolar gibi ciddi paraları yöneten bir takım e, fonların da ilgisinin buraya kayacağını düşünüyorum ben. Net bir tanımlama ve Amerika tarafından bir güvence sağlanırsa, devlet güvencesi, e, bunun gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu bizim için bence iyi bir haber. Ha, bu bir e, tekliftir arkadaşlar. Onaylanır mı, onaylanmaz mı? Üstüne giderler mi yoksa kestirip atmak için tamamen e, menkul kıymet olarak mı değerlendirirler? Bunlar şu anda çok muğlak, e, muğlak konular. Hala net bir e, şey belli değil. Ama benim içimden geçen, umarım ayrı bir kategori yapılır. Artık bu iş kestirat kestirat iki bin on yedi rallisinde piyasa coşunca arkadaşlar ciddi bir şey geldi piyasaya. E, düzenleme yapacağız, düzenleme yapacağız. Sonra ayı sezonu gelince kripto paralara kimse bakmaz oldu. iki bin yirmi birde yine aynısını yaşadık. İşte düzenlemeler yapılacak derken iki bin yirmi üç yılına geldik. iki bin yirmi dörde gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki halving'e, yani üçüncü bir halving daha yaşanacak. Ee, büyük iki bin on yedi boğası sonrasında söylüyorum.
E, hala daha piyasalarda sağlam bir düzenleme, sağlam bir regülasyon gelmemiş durumda. Borsalar biraz düzenleniyor ama Bitcoin'in kendisi ve altcoin'ler maalesef düzenlenmiyorlar. Bir sürü scam dolaşıyor. Yani dolandırıcı proje dolaşıyor arkadaşlar etraflı, etrafta. İşte şöyle bir proje çıkarttık, coin'i aldırıyorlar, sonra rug pull'u yediriyorlar insanlara. E, bunların takibini de yapmıyor kimse çünkü çoğu global bunların. Hani bir ülkede olsa o ülkeye yapacaklar. Çoğu lisanssız. Bunların umarım önüne geçer buradaki yapılacak olan hamleler. Bunlar dışında altcoin tarafına değinecek olursam arkadaşlar. E, altcoin tarafında şöyle bir durum söz konusu. Özellikle demirbaş tarafında e, Bitcoin'le benzer seyre girmeye başladılar tekrardan. Çünkü dominans yataylaştı arkadaşlar. Sert düşüşünü yaptı. Hala düşüş eğiliminde ilerliyor bu arada. E, bu çok güzel bir yapı. Burada aşağı yöne bakan bir kama şeklinde, e, bunu ayı bayrağı da e, derler, öyle de duymuş olabilirsiniz. E, bu hareket şu anda güzel. Dominans endeksinde bir sonraki sıçramanın kırk sekiz seksen biri gösterdiğini söyleyebilirim sizlere. E, bu da altcoin'lere e, para kayışı anlamına gelir. Bitcoin düşerken altcoin'ler çok düşmezler, canları yanmaz. Bitcoin çıkarken de e, gayet tatlı tatlı çıkarlar. Tüm bunu, buradaki tüm tabloyu altcoin'e lehine dönen Bitcoin endeksi tablosunu arkadaşlar, e, dominans endeksi tablosunu biz Ripple'a gelen habere borçluyuz. Ripple'a gelen e, bu davadaki e, yargıcın kararına borçluyuz. Altcoin'lerin ciddi bir şekilde önünü açtı arkadaşlar. Bütün tabloyu değiştirdi. E, bu bir işaret fişeğiydi bence. Bundan sonra altcoin'lerin çok daha parlak bir dönem bekliyor. Özellikle e, şu anda belki de son toparlama fırsatları sunuyor olabilir. Şu anla kastım birkaç gün değil arkadaşlar. Bu takım e, sert hareketler, işte ayı sezonuna girmek, boğa sezonuna girmek hop diye bir günde gelecek şeyler değil bunlar. E, iki bin yirmi dörde kadar piyasanın, özellikle kripto piyasasının ben bir şekilde boğa hareketlerine başlayacağını düşünüyorum. Halving e, döneminde önümüzdeki yıl. E, fakat onun öncesinde de bayağı bir fırsat veriyor şu anda. E, tekrardan bir yüzde yirmilik, yüzde on beşlik silkeleme düşüşleri beklediğimi söylemiştim Bitcoin tarafında. E, bu da işte üç beş bin dolarlık hareketlere tekabül ediyor. Bu tarz silkelemeler e, görmek mümkün ama şu anda piyasa bize bir fırsat sunuyor bence toplayabilmemiz için, özellikle kaliteli ürünleri. E, boğada arkadaşlar önce kaliteli ürünlerden para kazanılır. Boğa sürerken yeni çıkan projeler oluyor. O zaman onlar değerlendirilebiliyor. Ama şimdi ayı sezonunda pek çok arkadaşın yaptığı hata var. Ayı sezonunda gidip yeni çıkmış bir projeye giriş yapıyorlar. yüzde doksan ihtimalle ön satışlara falan yakalayamıyorlar. Tepeden giriyorlar ürüne. E, bu üründe zaten ayı sezonu olduğu için, piyasada para olmadığı için, piyasada hacim olmadığı için altcoin'ler durmadan düşüyorlar, durmadan çakılıyorlar. E, bu sebeple boğa sezonlarında yeni çıkan projelere daha çok odaklanmakta fayda var arkadaşlar. E, çünkü Emin olun ki ben pek çok şirketle yakından çalıştım. Pek çok şirketle iletişim halinde oldum. E, pek çok altcoin projesiyle konuştum. Kanalda altcoin tanıtmıyorum ben. E, reklam almıyorum kanala ama e, tanıdıklarım ve arkadaşlarım üzerinden altcoin'lerle ilgilenenler, proje yapanlar var. Pek çoğu arkadaşlar boğa sezonunu bekliyor projelerini launch etmek için, yayınlamak için, e, halka açmak için. Çünkü bu insanlar para akışı geldiği zaman piyasada olmak istiyorlar. Şu anda ayı sezonunda çıkan projelere ekstra ekstra dikkat edin. Benim söylemek istediğim bu arkadaşlar. E, durumlar bu şekildeydi. Videonun başında söylediğim konu için de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca bahsetmemi istediğiniz kripto harici farklı konular varsa yine yorumlarda bana öneri sunabilirsiniz. Durumlar şimdilik bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Piyasa durgun. Hafta sonunda muhtemelen bir gelişme olmayacak. E, pazartesi itibariyle Fed haftasına girmiş olacağız. E, birazcık benim tavsiyem Fed'e gelmeden önce cumartesi pazar biraz e, enerjinizi e, dağıtın, kafanızı dağıtın. Birazcık kafanızı rahatlatın. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın.